Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen yılın Z raporunu sunacağım. <laughs> Belki bazılarınıza da ilham olur ama bu, bu bir gaz videosu değil. Bu kendime dürüst olduğum bir video. Geçen yıla girerken çok fazla hayalim vardı. Ne yapacağımı biliyordum ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Bir yandan hevesliydim, bir yandan dağınıktım. Her şeyi aynı anda istiyordum. Geçen yıl ne yaptım diye düşündüğümde of çok kötü bir yıldı dediğim bir anda aslında şöyle bir baktığımda o kadar çok şey yapmışım ki. Neler yaptın dersen aslında düşündüğümden daha fazlasını yapmışım. Cesaret ettiğim şeyler oldu. Kendimi ilk kez bazı alanlarda ortaya koydum. Belki dışarıdan küçük görünen ama benim için büyük olan adımlar attım. İlk olarak YouTube'a başlama kararı aldım. Bu benim için sadece bir platforma başlamak değildi. Hayattaki yolculuğumu anlatma kararıydı aslında. Aynı zamanda edit öğrenmem gerekiyordu. Ve bir sürü YouTube videosu izleyerek ve çektiğim videoları editleyerek kendimi bu konuda geliştirdim. Video çekmek için ilk etapta telefonum yeterli olurdu. Ancak akşamları da video çekmek istediğim için kendime bir ışık aldım. Şu anda da onu kullanıyorum. <laughs> Genelde sabahçıyım. O yüzden de e, akşama kaldığımda gün ışığı gitmiş oluyor. Ve bu nedenle ışık gerçekten bir ihtiyaçtı. Zaruri. <laughs> Ve video izlerken dikkat ettiğimiz en önemli şey videonun sesidir. O yüzden kendime gittim bir mikrofon aldım. Yani bir şeyi gerçekten gelişi güzel değil, mükemmel yapmak istiyordum. Çekeceğim içerikleri planladım. Ne yapacağım, nasıl yapacağım, nerede çekeceğim, ne konuşacağım, ne anlatacağım, hangi açıdan çekeceğim, hepsini tek tek planladım. Anlatacak o kadar çok şeyim varmış ki dosya kabarıktı anlayacağınız. Bir şeyleri yaşamış olmak, bir şeyleri biliyor olmak, paylaşım isteğimi o kadar artırıyordu ki yazdıkça yazdım, konuştukça konuştum. Yaptığım hatalarla bile sizlere ilham olmak istedim. Ki zaten overshare bir insan olduğumu herkes bilir. Yapılacaklar listesi yaparak videoyu ne zaman, nerede, hangi saatte çekeceğimi planlamam gerekiyordu. Gün ışığı videolar için o kadar önemliydi ki benim hafta başında bunu planlıyor olmam gerekiyordu. Some çalışma hayatı problems. O yüzden plansız olmazdı. Sürekli to do list yaptım. Tik atmanın beni nasıl rahatlattığını bilemezsiniz. İkinci olarak aynı dönemde astrolojiyle çok fazla ilgili olduğu bir dönemden geçiyordum ve bu hobimi işe çevirmeye karar verdim. Gerek Instagram, gerek Twitter, gerek YouTube'dan olmak üzere hatırı sayılır içerik ve eğitimlerden sonra ve çevremdeki herkesin haritasına bakarak pekiştirdiğim bilgilerimle astrolojik danışmanlık vermek için bir Instagram hesabı açtım. Elimde bir sertifikam yoktu, o yüzden alaylı astrolog dedim kendime. Aylık videolar planladım, çektim, hatta reklam videoları bile oluşturdum kendime. Bu süreç o kadar keyifliydi ki zamanla çok güzel danışanlarım oldu. Her gün ama her gün video paylaştım. Bazen yorgundum, bazen modum yoktu ama asla pes etmedim.
Çünkü şunu fark ettim ki istikrar yetenekten daha güçlü bir şey. Ayın başında bir izin günümde bir video stoğu yapıyordum. Sonrasında da videoları editleyip paylaşıyordum. Açıklamalarına kadar planladığım bir süreçti açıkçası. <laughs> Sonrasında Türkiye'de bazı siyasi olaylar meydana geldi ve gündem tamamen bu oldu. Kendimle, işimle veya herhangi bir şeyle ilgili paylaşım yapamaz oldum. Ki zaten hevesim de gitmişti devam etmeye olan. Çünkü ne kadar yurt dışında da olsanız kendi ülkenizdeki problemler sizin mentalinizi o kadar çok etkiliyor ki. Ama hala danışmanlık vermeye devam ettiğimi söyleyebilirim. Eğer aranızda ilgilenenleriniz varsa ve bana bu yolculuğumda destek olmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım açıklamalarda yazıyor olacak. Bunu da bu vesileyle söylemiş olalım. Üçüncü olarak kader matrisi konusunda birçok şey öğrendim. Kendime bu konuda da çok fazla şey kattım. Öncelikle kendi haritama bakarak tabii ki öğrendiğim şeyleri pekiştirmeye başladım. Ve bunun gibi böyle spiritüel şeyler benim çok fazla ilgimi çekiyor. Kendimle ilgili ne öğrenebiliyorsam öğrenmeye, haritalarla kendimi keşfetmeye başladım açıkçası. Okuduğum kitaplar, izlediğim videolar, dinlediğim podcastler daha çok psikoloji ve kişisel gelişimle alakalıydı zaten. Kendimin en iyi versiyonunu ortaya koymaktı bütün derdim. Dördüncü olarak zaman yönetimi ve hafıza konusunda kendimi geliştirmeye odaklandım. Ama sanırım o kaçıyor, bu kaçıyor diyerek aynı anda birçok şeye odaklanarak, bir güne birçok şey sığdırarak, andan keyif almakla stresli bir iş halletmek arasında çok defa kaldım açıkçası. Bu arada ince bir çizgi oluyor ve o ayarı gerçekten dengelemek gerekiyor. Aynı zamanda hobilerinizin çok olması ve çok yönlü olmanız sizi uzman olmaktan alıkoyuyor. Çünkü gün sonunda baktığınızda her şeyden biraz biraz ilgilenmişsiniz. Yani ulaşmak istediğiniz yere yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Ve bu nedenle ilgilenmek istediğiniz konuyla yüzeysel ilgileniyormuş gibi hissediyorsunuz. Konuyla ilgili çok fazla bilginiz de olsa kendinizi kendinize kanıtlıyorsunuz ama bu konuda danışmanlık vermek istediğiniz zaman insanlar sizden bir sertifika bekliyor. Bu yüzden bu sene bazı şeylere resmiyete dönmek bir amaç haline geldi benim için. Beşinci olarak yabancı dil konusuna gelirsek eğer, çocukluğumdan beri İngilizce öğrenmeye meraklıydım. Lisede İngilizce, Almanca, Rusça dersleri gördüm. Hep de severek dinlerdim. Okul bitti, İtalyanca öğrenmeye başladım. Derken hiçbirinde belli bir seviyeye gelememiştim İngilizce hariç. Bu konuyu dediğim gibi uzun uzun daha sonra konuşuruz. <laughs> Üç buçuk yıl önce yurt dışına geldikten sonra İngilizcemi belli bir seviyeye getirdikten sonra artık dedim ki ben yeni bir dile başlamalıyım. Bu istek bazen öyle bir ağır basıyor ki ve Fransızcaya başladım. Yine bir öğretici YouTube kanalıyla eğitimlere başladım. Yazarak, konuşarak, dinleyerek hep çalıştım. Amacım sene sonunda B iki seviyesinde olmaktı. Fransa'ya gidip gün içinde belli bir iletişim kurabilmek beni açıkçası mutlu ederdi, tatmin ederdi. Ki zaten ilk etapta A bir seviyelerinde kala kaldım. Sene sonuna doğru biraz savsaklamaya başladım diyebilirim. İngilizce'de ise bu sene C iki seviyelerine gelmekti hedefim. Öyle olmasını dilerdim ama şu anda sanırım C bir seviyesindeyim. Çalışma düzenimle alakalı dediğim gibi daha sonrasında uzun bir video yaparız ama haftalık, aylık kendime çalışma kağıtları, sheetleri oluşturdum. Evde, işte, yolda ne zaman aklıma gelse şöyle bir açıp bakıyordum. Ve gerçekten İngilizcemi pekiştirdim. Daha akıcı konuşmaya başladım. Konuşurkenki kaygılarım da azaldı ve geçen hafta odama yeni bir ev arkadaşı geldi. Kendisi çok şükür ki İngilizce, Arapça, Fransızca ve Almanca biliyor. Çok korkmuştum gerçekten anlaşamayacağım için. Ama gerçekten onunla e, bu durumu pratikleştirmeye çalışıyorum. Özellikle Fransızca konusunda. Altıncı olarak hobilerimden bahsedersek Sudoku'ya bir e, ilgim var ve buna devam ettiğim bir sene oldu açıkçası. Neredeyse her gün bir Sudoku çözdüm diyebilirim. Benim için güzel bir alışkanlık oldu ve gururluyum. <laughs> Resim yapmayla da ilgileniyorum ama bu sene bu konuda akrilikle küp boyama harici pek bir şey yapmadım. Yedinci olarak her gün en az iki buçuk litre su içmeyi hedefledim ve gerçekten bunu gerçekleştirdiğime inanamıyorum. üç yüz altmış beş günde toplasanız belki bir hafta fire vermişimdir. Sağlık konusuna gelirsek eğer, bağışıklığımın düşük olması, ağrılarımın çok olması, çabuk hastalanıyor ve çok üşüyor olmamla birlikte vitaminlere başladığım bir seneydi. Magnezyum, multivitamin, bromelain, balık yağı ve demir gibi vitaminler kullandım. Enerjimi çoğu zaman yükseltmeye çalıştım ve başardım diyebilirim. Sekizinci olarak kitap okuma konusuna gelirsek eğer, işe giderken yolda geçirdiğim vakti elbette kitap okuyarak değerlendirecektim. Günde en az yirmi sayfa kitap okumayı planladım ki gerçekleştirmiş sayılırım. Toplamda yirmi beş kitap bitirmişim. Yani işe giderken yolda o geçirdiğim vakitte kitap okuyup kahve içmek benim en büyük rutinim oldu neredeyse. Aynı zamanda bu sene en az elli kitaptan oluşan bir kitap hediyesi aldım. Bu benim hayatımda unutabileceğim bir hediye değil. Aldığım en büyük hediyelerden de biri diyebilirim. Türkiye'de olsam belki bu kadar mutlu etmezdi çünkü yurt dışındayım ve gidiş gelişlerde sadece beş altı kitap taşıyabiliyorum. Okuduklarımı götürüyorum, yenilerini getiriyorum derken bu süreç böyle ilerliyordu ve elli tane kitabı bir arada görmek o kadar <laughs> güzel bir his ki. Kitaplarım benim canlarım. Kitap severler beni anlayacaktır. Benim çok haz ettiğim bir şey değil e-kitap okumak. O nedenle buradan kendisine çok teşekkür ederim. Beni bu yükten kurtardığı için. Günümüz dünyasında odak süremiz gittikçe azaldığı için uzun videolar izleyip uzun okumalar yaparak odak problemini çözmeye çalıştığım da bir yıldı. Çözüyorum yavaş yavaş diyelim.
<laughs> Spor konusuna gelirsek eğer, yogaya, yürüyüşe, koşuya bir ilgim var. Ama Kuveyt'te havalar ya çok sıcak ya çok soğuk. Sahil kenarında olduğumuz için de ve bağışıklık sistemim çok düşük olduğu için sürekli hastalanıyorum. Kuveyt gibi bir ülkede şirketiniz merkeze uzak, yani modern hayata uzak da denilebilir bir yerde ev tuttukları için kadın spor salonlarına gayet uzaktı. Bulunduğum bölgede bir e, spor salonu yok kadınlara özgü. Tanıdık birinin yaşadığı yere ait e, spor salonuna gitmeye başladım. Fakat bu da beni artık zorlamaya başlamıştı. Ve yılın ortasında eve yürüyüş bandı alarak sporu evde yapmaya karar verdim. Yani altı ayda toplasanız belki iki ay yürümüşümdür. Onun haricinde yogaya başladım, bıraktım derken o ara vermiş halimle kendimi şu an hiç esnek hissetmiyorum. Ama beş on dakikalık küçük egzersizlerle kendimi avuttum diyebilirim. Hatta hayatımda ilk defa aralıklı oruç yaptım ve ideal kiloma yavaş yavaş ulaştığımı söyleyebilirim. Alışveriş konusuna gelirsek bu sene ihtiyacım olmayana göz koymadığım, kısmen gelir gider dengesini ayarladığım bir sene oldu. Ve alışveriş yaparken aldığım e, kıyafetlerin kumaşına, kalitesine o kadar çok dikkat ettim ki bu sene. Bu konu aslında daha önceleri pek umurumda değildi. Beğeniyorsam alıyordum. Fakat artık yaştan mı bilmiyorum ama sağlık ön planda olduğu için ve gelir arttığı için giyilen şeylerin kalitesi önemli olmaya başladı. Bu sayede kumaş çeşitlerini öğrendim. <laughs> Kullandığım makyaj ürünlerinde, bakım ürünlerinde daha kaliteli, daha bana uygun ürünler almaya başladım. Bu konuda daha um, bilinçli bir tüketici olmaya başladım diyebilirim. Ve bu sene yaptığım en mantıklı yatırım hava nemlendiricisi almak oldu. Sağlığım için bir yatırım olarak görüyorum. Ve hayalim olan MacBook'u aldım. <laughs> Bu konuda o kadar mutluyum ki. Serpil üç buçuk yıldır yurt dışındasın, tabii ki alacaksın. Tabii ki alacağım ama ihtiyacım yoktu bir kere. İkinci olarak ilk bilgisayarı edinme hikayem biraz acıklı açıkçası. Çok zor koşullarda edindim ve kendime gerçekten hem güzel görünen, estetik duran bir MacBook almaktı. Hem işlerimi de, editlerimi de çok kolay yapabileceğim bir MacBook almaktı. <laughs> O yüzden üç buçuk yılın sonunda almış olmak beni o kadar mutlu ediyor ki. Neyse. Ve yaz tatilinde iki kez tatile gittim. Birinde tek başımaydım. Düşünebiliyor musunuz? Tek başıma kamp tatili yaptım. Aynı zamanda üç yıllık bakır saç hikayem sona erdi. Ve saçlarımı siyah boyadım. Ve ilk defa da keratin yaptırdım. Bunun benim için önemi şu.
Saçlarım bakırken saçlarımı yirmi beş günde bir boyamam gerekiyordu ve gerçekten saçlarım artık bakımsız görünmeye başlamıştı. Şu an iki buçuk ayda boyamasam umurumda bile değil. Yani demem o ki Temmuz'dan sonra saçlarımı ısıl işleme bırakmadığım bir serüvenim oldu. Bu beni aşırı mutlu ediyor çünkü şu an çok sağlıklı saçlara sahibim. Aynı zamanda Kuveyt'te geleneksel bir günde drone ve havai fişek şovları oldu. O kadar büyüleyiciydi ki asla unutamayacağım hatıralar arasında şu anda. Kanalımda da videosu var. Bakmak isteyenler bakabilir. Kuveyt'te Türk Kadınlar özelinde bir WhatsApp grubumuz var ve oradaki bazı kadınlarla buluşup kahve içtik ve gerçekten güzel bir e, gündü. Asla unutacağım bir gün değildi. Bu sene yalnız vakit geçirdiğim o kadar güzel bir yıldı ki tek başıma bilgisayarımı alıp kafede saatlerce çalışıp kendimle vakit geçirdiğim, tek başıma piknik yaptığım ve tek başıma sinemaya gittiğim bir yıl oldu. Normalde zaten bu aktiviteleri yapıyorum ama daha fazla yaptıkça daha fazla iyi hissediyorum kendimi. Yani yalnızlık o kadar güzel bir duygu ki yalnız kalmaktan bahsetmiyorum. Yalnız kal, yalnız olmayı tercih etmekten bahsediyorum. Ve kuzenlerim evlendi. İpek, Can, Uğur abim, Mahi ablam hepsi evlendi. En yakın arkadaşlarımdan Ceren evlendi. Ve üç arkadaşım çocuk yapma kararı aldı. Ablam doğurdu. Bir tane yeğenim oldu. Bu yüzden o kadar bereketli bir seneydi ki aslında benim için. Aynı zamanda ilişkiler konusu da ne kadar çok konuşmak istemesem de ufak ufak bahsetmek istiyorum. Aşk hayatım konusunda hayatımda biri vardı. Onunla birlikte de birçok plan. Ama ilişkiden beklentilerimiz farklıydı ve ayrılma kararı aldık. Zor bir süreçti ama doğru karar vermenin vicdan rahatlığıyla gururluyum. Aile konularına gelirsek ah derin yaram. <laughs> Aileyle ilişkisi iyi olanlar bu hayatta çiçek gibi açıyorlar. Diğerleri duvarlara çarpa çarpa kendi yolunu bulmaya çalışıyor. Böyle bir söz okumuştum. O kadar doğru ki. Coğrafya kadar doğduğun evde kaderin. Ve ailemdeki çoğu kişiyle zıt düştük ne yazık ki. Ve bu kişileri hayatımdan çıkarmak zorunda bırakıldım da denilebilir aslında. Çünkü kim isterdi ki böyle olsun? Neyse. <laughs> Manevi anlamda sınırların ne kadar önemli olduğunu, kendime ne kadar saygım ve sevgim olduğunu ve olması gerektiğini, kim olurlarsa olsunlar, bana iyi gelmeyen insanları bulundukları yerde bırakmam gerektiğini anladığım bir yıldı. Kalbimin güzelliğini görmeyene yüzümün güzelliğini göstermek çok saçma. Yani burada bahsettiğim güzellik Fiziksel değil. Tabii ki bu sene yapamadıklarım da oldu. Ertelediklerim, yarım kalanlar, sonra yaparım deyip hiç yapmadıklarım. Ama şunu fark ediyorum. Bunlar başarısızlık değil. Bunlar bana neyin uygun olup olmadığını gösteren işaretler. Çünkü her hayal hemen gerçekleşmek zorunda değil. Bazı hayaller olgunlaşmayı bekliyor, bazıları ise zaten benim yolum değil. En büyük farkındalığım da şu oldu. Kendime çok yüklendim. Hep daha fazlasını yapmaya çalıştım ama durmak da ilerlemek. Peki bu yıl ne değişecek? Bu yıl daha az hedef, daha net hedefler koyuyorum. Herkese anlatmak yerine sessizce yaşamayı seçiyorum. Mükemmel olmaya değil, istikrarlı olmaya odaklanıyorum. Bu yıl kendime verdiğim en büyük söz de şu, kendimi yarı yolda bırakmamak. Hiçbir şey yolunda gitmese bile kendimden vazgeçmemek. Belki yıl sonunda her şey istediğim gibi olmayacak ama en azından şunu diyebileceğim. Elimden geleni yaptım ve kendime karşı dürüstüm. Aynı zamanda bu yıl somut olandansa soyut olana odaklanmayı tercih ediyorum. Yani amacım YouTube'da sayılar değil, abone sayım, kaç kişi izledi, kaç tane video attım bu ay değil. İnsanlara bir şeyler kattıktan sonraki aldığım o keyfe odaklanmak istiyorum. Yani ürettiğim değerden beslenmek istiyorum. Abone sayımdan değil. Okuduğum kitapların sayısı değil. İçimde bıraktıkları iz önemli olacak. Uyuduğum saatler değil, uyanıkken hayatı nasıl yaşadığım önemli olacak. Masa başında kaç saat çalıştığım değil, derin odakla ortaya koyduğum iş önemli olacak. Canımın sıkılması da mesele değil, duygumu yönetip disiplinimi koruyup korumadığım mesele olacak. Tartıdaki rakam değil, aynaya baktığımda gördüğüm Serpil önemli olacak. Yani bu yıl ölçüyü dışarıdan değil, içeriden alacağım. Hayatı daha fazla romantize ettiğim, güzellikleri fark ettiğim, bardağın dolu tarafından baktığım, yaşadığım ya da yaşayacağım şeylere verebileceğim en iyi tepkileri verdiğim ve bu şekilde hayatımı şekillendirdiğim, kimseye muhtaç olmadığım, görülmek ve duyulmak için çabalamadığım, hayatımın merkezine öz saygıyı yerleştirdiğim, gönülden davranmayanı gözümde büyütmediğim, ait olmadığım yerlere sığmak için küçülmediğim, birilerinin hayatımı aydınlatmasını beklemek yerine kendi güneşimi yarattığım, süreçte olmayanları sonuca dahil etmediğim, herkes gibi olmayı bırakıp kendim olduğum, insanları idare etmektense kim ne yaptıysa iade ettiğim, olmayan şeylere yakınmaktansa sahip olduklarıma odaklandığım, sahip olduklarıma yüzümü çevirdiğim, geçmişte yaşamayı bırakıp yolculuğun tadını çıkardığım, kendisini eğitememişten kaçtığım, gereksiz egodan uzak durduğum, gereksiz olayları büyütenden soyutlandığım, kaliteyi merkeze aldığım, kedilerle konuşup kitaplarda yaşadığım, Yalnızlıktan tat aldığım, içsel huzurumu hedeflediğim, bazen de amaçsız çimlerde uzandığım, yeni bir düşünce biçimi, yeni alışkanlıklar, yeni bir çevre, hatta yeni bir yol hedeflediğim, kendimi ve geleceğimi seçtiğim, odak problemi yaşamadığım, kendimi dinlediğim, ruhuma önem verdiğim, yüksek sesli müziklerden plaklara yöneldiğim, sıkışık kafelerden banklara geçiş yaptığım, öğrenmeye inandığım, içimdeki öğrenme isteğimin ve farkındalığımın giderek arttığı, kafama göre rota belirlediğim, rastgele bilet aldığım, hesapsız sevdiğim, tutkulu bir aşka yakalandığım bir yıl diliyorum. <laughs> Bu yolculukta hikayemi sizinle paylaşmayı seçiyorum. Peki sizin için geride kalan yıl nasıldı? Yeni yıldan neler diliyorsunuz? Yorumlarda paylaşırsanız inanın çok mutlu olurum. Paylaşın ki birlikte biraz daha hafifleyelim. Aynı zamanda abone olmayı da mutlaka unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler. <laughs>